Herkese merhaba, Bomada T V'ye hoş geldiniz. Ben Alkın Pınar. Bugün sizlere Epic Games'in bu haftaki bedava oyunu Rebel Galaxy'yi sunacağım arkadaşlar. Eğlenceli, gürültücü, keyifli bir oyuna benziyor. Aksiyon dolu bir oyuna benziyor. Beraber bakacağız. Ben sadece oyunun şöyle girişine baktım neye benziyor diye. Çünkü buradan ayarlara ulaşamadım. Oyunun içine girip ayarları değiştirdim. Yoksa müzikler inanılmaz patlıyordu.
Six days ago, you received a last-minute message from your Aunt Gina, the family black sheep who you haven't seen or heard from in over ten years.
Ee, şöyle grafiğine bakalım. Yalandan bir giriş grafiği var.
The message provided the access codes to the Rasputin, a near derelict spacecraft and a relic of her younger days. Also included were the coordinates to Rust City, an out-of-the-way space station with a questionable reputation. She practically begged you to meet her there as quickly as possible. Now, after several days of travel and a few unscheduled maintenance stops, you have at last arrived. This is a place of liars and thieves. You wonder how you let yourself get dragged to such a godforsaken backwater.
Hemen özetleyeyim. Ee, yıllar sonra teyzemizden bir mesaj alıyoruz. Bize bir uzay mekiğinin kodlarını ve bir koordinat veriyor. Koordinat da tekin olmayan bir uzay üssünün koordinatları. Biz de buraya bir şekilde geliyoruz. Evet, gemideyim. Ne diyor? Message from station. İstasyondan mesaj var. E'ye basılı tuttuk. Bu kim?
Sagoral anmustora, Shando zalgo machu, Shashatu.
Sen kimsin abi? Beni teyze bu Orzu isimli arkadaşı bize göz kulak olsun diye göndermiş.
Rorat calgo santa, Ro ando cho.
Evet. Docking yaptıktan sonra görüşeceğiz dedi.
Satellite boosters depleted.
Evet.
Stellar map.
Bu, ıı, bu harita. Sektör map. Sektörler var böyle. Oyunun boyutunu anlamaya çalışıyorum. Bayağı bir debris var. Yani uzay kalıntısı var. Bunu tüketmeden bir şekilde kullanmanın yolunu bulmamız lazım.
Engines at maximum. Full stop.
Ha. Ben boosterları kullanıyormuşum. Evet.
Stop.
Arkadaşlar W ile booster kullanıyorsunuz. E ile Q ile yavaşlatıp hızlandırıyorsunuz. Visit bar dedik. Bu abiyle konuşacağız herhalde. Orzu ile konuşacağız. Evet, merhaba Orzu.
Lando Carizo Juno, Sando Copaldo.
Bizi görmekten memnun. Teyze nerede dedim.
Ando Jepei, Rando Bondur, Jando Botondo Candozei.
Bilmiyor abimiz. Gelemeyeceğinden endişeleniyormuş. Niye böyle diyorsun?
Rando Bozotondo, Jando Bocal, Rando Damara.
Bana sana vermem için bir şey verdi. Onu nasıl bulacağıma yardımcı olabileceğini umuyorum bakalım.
Andozei, Jambondo Spectre, Tantaka Lando Jatsuno, Junno bongo kapanta ramsim randovei.
Bir, bir tip, bir tip robot gibi bir şey veriyor.
Jando bobala ramtoska yando bojanda. Dando Rasputin, ando sopei ramgon vojara zazabonda.
Ee, gemimizin eski ve dandik olduğundan bahsediyor arkadaş.
Orno bajatenko, zando joy tanda, rendo boboy, popkan, nobojol.
O bayağı aşağıladı bizim gemiyi.
Ando bozaldo voshu, Juno bondo zozovonde lalla, zonzon gumdochi.
Tavsiye sordum. Bize upgrade verecek bakalım.
Ando soskova whiskey in the grilla, manjundabo ando zovardo. Arngando chotanda, rondo bojigo habndo.
Git benim için viski getir diyor. Güzel. Şimdi exit dedim. Nasıl çıkıyorum? Buradan da exit dedim. Escape'le. Ne diyor? Mission mark bilmem ne bilmem ne. Me- Mission'lar
Engines at maximum.
işaretlenmiş durumda diyor. Mission'ımıza doğru gidiyoruz. Şimdi. Enteresan. Ha, bu warp edebiliyoruz. Hızlanarak oraya doğru gidiyoruz. Görevimize doğru hızlı gidiyoruz. Böyle yavaş yavaş gitmemiz gerekiyor. Orada kırmızı bir şey var. Sağda. Görevimize böyle hızlı gidebiliyoruz. İlla böyle yavaş yavaş gitmeye gerek yok. Gayet güzel bir mekanik. Çünkü inanılmaz bir mesafe. Yaklaşınca kendi çıkacak mı diye merak ediyorum. Yoksa ben mi çıkacağım? Göreve doğru gidiyorum. Göreve doğru ilerlemeye devam ediyorum.
Exiting sublight.
Ha bak, değişik değişik.
Gamma turret. Broadsides.
Ha. Bu yan yan şeyler ayrı. Bu ayrı. Tamam. Warp'a çıktım yine. Hızlanayım ki daha az gideyim diye. Gemimiz de karizmatik bence.
Warp inhibited by stellar mass. Collision warning.
Incoming hail. Sublight boosters depleted.
Evet, hail dedi. Bu adamla konuşuyorum.
Orzu send you? You got my payment. Pleasure doing business with you.
Mission complete.
Malı aldık. Şimdi tekrar üste döneceğiz. Üste doğru geçtim.
Sublight boosters depleted.
Warp'a çıkıyorum şimdi. Warp'la hızlı hızlı gideceğiz. Güzel. Mekanikleri eğlenceli. Kullanımı eğlenceli. Aksiyona doyur doyurur bu oyunu. Bu oyun hoşuma gitti arkadaşlar. Güzel bir indie oyun. Bir de arkada böyle bir inceden durmadan gelen bir böyle bir country müzik tarzı bir şey var. Hoşuma gitti yani. Ko- uzay kovboyu hissini güzel veriyor oyun. Gezegene çarpmayayım da. Kendi çıkacak mı? Galiba kendi çıkmıyor arkadaşlar.
Full stop.
Yaklaşıyorum. Durdum ve duck dedim.
Mission complete.
Yani iskeleye yanaş. Şu abimizle bir konuşalım.
Senso andozo toyopotara und tra jandoze ando ten.
Traktör beam alayım dedim. Tamam abi. Abla, abiden biraz geyiği kestik. Abi çok konuşmayı seven bir abimiz. Shipyard'a gidelim. Oo bayağı oo, oo karizmatik bir takım gemiler var tabi. Biz rename ship yok. Rasputin kalabilir. İsmi güzel bizim şeyimizin. Şimdi bir görev aldık bu abiden.
Engines at maximum.
Yüksek riskli bir göreve doğru hareketleniyorum. Booster'la şuradan bir çıkayım.
Accelerating to sublight.
Evet. Sanırsam aksiyonda yaşayacağız. Oyun bize ilk aksiyonumuzda yaşatacak gibi tahmin ediyorum. İki tip silahımız var. Bir yanlara ateş eden toplarımız var. Bir de böyle e, minigun gibi böyle bir tepe silahımız var. Daha kontrollü olan. Onları kullanacağız. Muhtemelen bu silahlar milahlar anormal miktarda değişiyor. Vay vay vay, ne oluyor ya?
Nebula interference detected. Starboard shields down. Scatter turret. Accelerating to sublight. Starboard shields down. Exiting sublight. Starboard shields down.
Biri bana girişiyor mu?
Aft shields down.
Turetimdeyim. Güzel. Buranın hissi güzel. Herhalde oradaki Nebula'dan geçtim diye böyle oldu. Evet.
Scatter turret. Exiting sublight.
Bir şeyleri patlatmaya başladım. Range'i nedir benim silahımın onu bilmiyorum.
Collision warning. Full stop.
Evet, bunları yok ettik böylece. Otomatik kilitleniyor bu arada.
Full stop. Broadsides.
Böyle bir şeyimiz daha var. Ne yap diyor buna? Bununla alakalı bir şey değil.
Scatter turret. Weapon overheating.
Evet, böyle ateş ediyorum ama bunu ateş etmem gerektiğine emin değilim bu arada.
Full stop.
Ne yapayım istiyorsun?
Broadsides.
Ateş ediyorum ama bana mısın demiyor. Demek ki ateşle ilgili bir şey değil. Ha. Tamam.
Enemy craft inbound.
Enemy craft inbound dedi.
Threat level yellow.
Geliyorlar.
Scatter turret.
Kombata başladık. Acı çakıyor bana.
Weapon overheating. Weapon overheating. Emergency cooldown. Port shields down.
Hoş olmayan şeyler yaşanıyor. Beni paket ediyorlar gibi hissediyorum nedense.
Engines at maximum.
Bir tanesi paket. Gel bakalım bebeğim. Manevra yapıp. Evet yakaladım. Of, bir tanesiyle dip dibeyim. Şu ufağı halletmem lazım önce. Ufağı hallettik.
Broadsides.
Şu, şu adama yaklaşmam lazım.
Collision warning. Scatter turret.
Arkasına geçtim. Çakıyorum.
Weapon overheating.
Güzel. Arkasına geçtim. Güzel, güzel, güzel.
Collision warning. Full stop. Broadsides.
Evet, paket.
Mission complete.
Evet, combat mekaniğinde böylece BioWaste'i aldık. Şimdi ee, şuraya doğru gidelim. Görevimize doğru. Güzel, aksiyon dolu, eğlenceli combat mekanikli. Biraz combat mekaniğini biraz daha anlamak lazım. Biraz anlayamadım diyebilirim.
Engines at maximum.
Yani e, silahlarımın şeyini falan bilmiyorum. Menzilini falan bilmiyorum.
Upright.
Ha, buradan bu görevi de bitirelim. Ön incelememizi de burada toparlamış olalım.
Warp inhibited by stellar mass. Collision warning.
Of. Vuruyorduk. Biraz aşağı yukarı hissi biraz kötü.
Engines at maximum.
Şöyle aşağı yukarı yani şeyi yok. Üçüncü boyutu çok iyi kullanamıyoruz gibi geliyor bana.
Accelerating to sublight. Scanner.
Evet. Warp hızına çıktık. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Bak burada yine patlayacak bu iş. Bu sefer patlamadı. Geçen sefer engine'lar fail etmişti. Bu sefer etmedi arkadaşlar. Güzel oyun. Arkadaşlar güzel oyun. Eğlenceli oyun. Pahalı bir oyun değil belki ama eğlenceli bir oyuna benziyor. Güzel kafa dağıtılacak, güzel oynanacak bir oyun. Çok da sistem beklentisi olduğunu zannetmiyorum bu oyunun. Çünkü eski nesil bir grafik. Motoru görüyorum üzerinde.
Sublight boosters depleted.
Geldik.
Exiting sublight. Full stop.
Durduk. Evet. Ha, net worth'ümüz falan yazıyor burada. Tactical var. Hmm, bak. Güzel, burada turretlerimizi falan görüyoruz. Ship. Özelliklerimizi görüyoruz bakın. Weapons. Başka neyimiz var? Mission logumuz var burada. Onu görebiliyoruz. Kargomuzda ne var onu görüyoruz. Sisteme bakalım. Sistemde. Güzel. Gayet iyi. Buradan çıkabiliriz. Hadi çıkalım artık. Tamam. Alacağımızı aldık oyundan. Rebel Galaxy arkadaşlar. Oyunumuzun adı Rebel Galaxy'ydi. Ee, eğlenceli bir uzay aksiyon oyununa benziyor. Keyifli. Ben açıkçası bakmaya devam edeceğim. Eğlenceli çünkü keyif. Keyifli bir macerası da vardır. Biraz kendini tekrarlayabilir ama bakın e, burada gemilerle ilgili bize demonstrasyon yapıyor bu ön izleme ekranında. Demek ki gemilere ekleyebileceğimiz silah sistemleri falan bayağı çeşitli. Keyifli bir oyun Rebel Galaxy. Bir haftalığına e, Steam şeyde Epic Games'te bedava. Sizlerin de oynamasanız bile e, kütüphanenize ekleyerek sonra oynamak için saklamanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz te- için teşekkür ediyorum. Lütfen e, abone olup like olmayı atmayı unutmayın bize. Yorumlarınızı, tavsiyelerinizi aşağıda bize paylaşın lütfen. Sağlıklı kalın ve kendinize iyi bakın arkadaşlar.